Mimarlık ne zaman başladı dersiniz? Kimler nerede inşa etti ilk yapıyı? Yeryüzündeki ilk tapınağı mesela. Sizce kim ortaya çıkarmış olabilir hikaye anlatıcılığını? Ya da bir ateşin etrafında tanrılar hakkında hikayeler anlatma ihtiyacı mıdır insanoğlunu bir araya getiren? Taşları yontup figürler çizmek de hikayelerini kalıcı hale getirme ya da bir iz bırakma ihtiyacı değil midir? Hatta öyle bir ihtiyaç ki yerleşik hayattan da, tarımdan da, hayvancılıktan da bin yıllar öncesine dayanıyor. Bundan yaklaşık 12.000 yıl önce bilinen en eski tapınaklardan da, piramitlerden de, sürekli tarih kitaplarında gördüğümüz Stonehenge'den de daha eski olan Göbeklitepe inşa edilmiş ülkemiz topraklarında. Kapkacak gibi, tohum gibi bulgulara rastlanmadığı için ve vahşi hayvan kemikleri bulunduğu için avcı ve toplayıcıların inşa ettiği düşünülüyor Göbeklitepe'yi. Yani neler yaşamışlar, neler düşünmüşler, daha barınacakları bir evleri bile yokken tarlaları, arsaları, eşyaları ya da işte ne bileyim tekerlek gibi icatları bile yokken bu devasa yapıları inşa etmişler bilmiyoruz. Tek bildiğim bu bilinmezliğin Göbekli Tepe'ye olan merakımı ve hayranlığımı daha da arttırdığı. Her bir taşın üstüne çizdikleri figürlere bakıp burada neyi anlattılar acaba diye düşünüyorum. Neyi anlatmak istediler? Sahi bu devasa T şekilleri ne anlama geliyor? Tam olarak neyi temsil ettiği bilinmese de T şekillerinin birer insan figürü olduğu, kafalarında bir bilinmezlik şeklinde bırakılıp yüz yapmak yerine T şekli verildiği düşünülüyor. Belki de tanrıları anlatmak istediler bu şekillerde. Çünkü aynı dönem bulgularında aslında yüz şekli yapmayı bildikleri anlaşılıyor. Benim de yıllardır ülkemizde en çok görmek istediğim yer Göbekli Tepe'ydi. Çünkü buranın keşfi bize öğretilen o işte ilkokulda tarih kitaplarında öğrendiğimiz insanların önce tarımla uğraştığı, yerleşik hayata geçtiği, sonra topluluklar halinde bir araya geldikleri ve daha sonrasında din ve inanma ihtiyacının ortaya çıktığı konusundaki bütün ezberlerimizi bozar nitelikte. Ve bence gerçekten de Mezopotamya'nın kendine has böyle mistik bir havası var. Ve kısacık bir süreliğine de olsa sanki o dönemde yaşıyor gibi hissediyorsunuz. Kısacık bir süre diyorum çünkü aslında 12 futbol sahası büyüklüğünde bir alandan bahsediliyor ama kazılıp bitirilen alan henüz çok küçük olduğu için gezdiğimiz yer çok kısacık bir sürede bitiyor ve hızımızı alamayıp bir tur daha geziyoruz. Ve ne yalan söyleyeyim, ayrılırken de ya keşke biraz daha baksaydım, keşke bir kere daha gezseydik diye içimden geçiriyorum.
Bir de tabii yapıların içine inemiyorsunuz. Sadece yukarıdan bakabiliyorsunuz. O da birazcık üzücü bir durum. Çünkü ben gerçek taşlara dokunmayı çok istemiştim. Ama neyse ki Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde hiçbir detaydan kaçınmayıp bu yapıların da böyle rahat rahat dokunabileceğiniz birer replikasını yapmışlar. Bu arada hem Göbekli Tepe'nin girişindeki müze hem de Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi çok güzel tasarlanmış. İnsanı böyle hemen o atmosfere, o havanın içine sokuyor ve düşünmeye başlıyorsunuz. Acaba o dönemde yaşasam en büyük derdim ne olurdu? Karnımı nasıl doyururdum? Vahşi hayvanlardan nasıl korurdum kendimi? Ya da böyle taşlara figürler çizip bir iz bırakmak ister miydim? Bunları düşündüm bir süre boyunca. Neden olmasındı ki? Sonuçta kendi hikayesini anlatma ihtiyacı insanoğlunun en eski içgüdülerinden bir tanesi. Hatta o kadar eski ki ateşin keşfedilmesi kadar eskilere dayanıyor. Bir yandan böyle düşüncelere dalıp giderken bir yandan gördüğüm her bir eseri heyecanla Habib'e göstermeye devam ediyorum. Burada da biraz önce bahsettiğim insan yüzleri var. Yani kafa ya da yüz şekli vermeyi bilmedikleri için T şeklinde değil bu figürler diyorum. National Geographic'in bir belgeselini izlemiştim. Bu T şekillerini önce yerde şekillendiriyorlar. Üzerine çizecekleri figürleri çiziyorlar. Sonra da altına koydukları ağaçlar ve kütükler yardımıyla taşıyıp yerlerine dikiyorlar. Bu kadar uzak mesafelere kısıtlı zamanda gelince ne kadar çok yer gezersem kârdır gözüyle yoğun bir program hazırladık kendimize ve yarım günümüzü Halfeti ve Rumkale tarafına ayırıyoruz. Böyle Fırat Nehri üzerinde tekne turu yapmak, o havayı solumak apayrı güzellikti ama turumuz birazcık hayal kırıklığı oluyor. Çünkü Batık Minare tarafına götürmüyorlar bizi. Her ne kadar öncesinde konuşsak da anlaşsak da maalesef gidişte de dönüşte de pek istediğimizi alamıyoruz. Buradaki gezimiz bitince yine en çok merak ettiğimiz yerlerden biri olan Zeugma Mozaik Müzesi'ne geliyoruz. Ben burada gördüğüm eserleri gerçek bir hayranlıkla izliyorum. Çünkü hiç mozaik yapmayı denediniz mi bilmiyorum ama böyle küçük küçük taşları kırıp bu kadar muntazam şekilde bir araya getirmek, boyamak gerçekten inanılmaz yetenek isteyen bir şey. Ben bir kere denemiştim. Böyle bir ekiple küçük bir mozaik yapmaya çalışmıştık. Ya tabii ki böyle bir eser değil, son derece dandik ve basit bir şey.
Onu bile o kadar zorlanmıştık ki zaten ortaya böyle saçma sapan yamuk yumuk bir şey çıkmıştı. Ben şu anki zamansızlığımı ve sabırsızlığımı düşününce bunları yapan insanlara imrenmedim desem yalan olur. Demek ki diyorum, sanat yapmak da bir ihtiyaç. Kendini ifade etme yollarından bir tanesi. Ve bence bu öyle bir içgüdü ki insanların var olması kadar geçmişe dayanıyor. Yoksa neden insanlar mağara duvarlarına resimler çizsinler ki? Ve Çingene Kız. Müzedeki tüm eserlerden ayrı bir köşede sergilenen, özenle korunan Gaziantep'in Mona Lisa'sı, Zeugma'nın simgesi Çingene Kız. Mona Lisa'dan yaklaşık 1300 yıl önce aynı teknikler kullanılarak bu topraklarda yapılmış. Tıpkı Mona Lisa gibi ne taraftan bakarsanız bakın size bakıyormuş gibi hissediyorsunuz. Tabii ki bu kadar gezince deliler gibi de acıkıyoruz ve Antep'in birbirinden güzel lezzetlerinden tatmayı da ihmal etmiyoruz. Küşleme, simit kebabı, Ali Nazik, patlıcan dolması, ciğer, lahmacun, çiğ köfte, içli köfte, baklava ve daha saymayı unuttuğum tüm yemekleri afiyetle yiyoruz. Bilenler bilir, magnettir, ıvırdır, zıvırdır almayı, onları evimde toplamayı hiç sevmem. Ama Bakırcılar Çarşısı deyince yıllardır aklımda güzel bir bakır cezve almak vardı. 3 günün sonunda tüm dükkanları gezip iyice emin olduktan sonra, bunun istek mi ihtiyaç mı olduğunun ayrımını yaptıktan sonra gözüme kestirdiğim bir tane bakır cezveyi almayı da ihmal etmiyorum. Tabii ki bir de buralara kadar gelmişken bol bol domates kurusu, biber, biber salçası ve patlıcan kurusu da alıyorum. Ve 29 Ekim vesilesiyle çıktığımız kısacık seyahatimiz resmen ışık hızıyla bitince tarihin en eski tapınaklarından birini, tarihin sıfır noktasını görmüş, Mezopotamya'nın havasını solumuş insanlar olarak dönüş yoluna geçiyoruz. Dönüş yolunda kısacık süreliğine de olsa Adana'yı da rotamıza eklemeyi ihmal etmiyoruz ve oradaki Sabancı Camisi'ni, Taş Köprü'yü, Ve müzeleri geçtikten sonra artık Eskişehir'e doğru yola çıkıyoruz. Umarım bu videoyu ve seyahatimizi beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.